Göller diyarı, güller diyarı, gönüller diyarı Burdur'umuza hoş geldiniz.
Ulusal ve uluslararası öneme sahip olan Burdur Gölü giderek kuruma tehlikesiyle karşı karşıya.
Havzasının en önemli sulak alanı Burdur Gölü tükeniyor.
Son 30 yıl içerisinde çok şiddetli bir kuruma periyoduna giren Burdur Gölü'nde tehlike çanları çalmaktadır.
Koruma altında bulunan gölde su seviyesi giderek azalıyor.
Son yıllarda su seviyesi 3,5-4 milyar tona kadar düşmüş bir vaziyettedir. Bunun sonucunda gölün biyolojik çeşitliliği değişmektedir.
1970'li yıllardan bu yana gölü besleyen derelerin üzerine yapılan çok sayıda gölet, baraj ve sondajlar kurumanın ana nedeni.
Gölü besleyen derelerin üzerine hala göletlerin törenler yapılarak açılması gerçekten Burdur Gölü'nün giderek kurumasında temel etmenlerden bir tanesidir. Vahşi sondajlama yöntemleriyle yer altından suyun çekilmesi yağışlara kalmıştır Burdur Gölü'nün beslenmesi ki yağışların da durumu bellidir.
Buharlaşma, kuraklık ve kirlilik de gölü tehdit ediyor.
Maalesef kuruması özellikle tabii canlıların yaşam alanlarının yok olmasına neden oluyor. Bölgenin iklim şartlarını olumsuz etkiliyor. Tüm Burdurluların yüreğini sızlatan sonuca neden oluyor.
Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici, su seviyesinin azalması ve yüzey alanının çekilmesiyle Isparta sınırında gölün kalmadığını belirtti.
Isparta ili sınırları içerisinden tamamen uzaklaştığı, ne yazık ki sadece Burdur il sınırları içerisinde kalmış bir vaziyettedir.
Göl ekosisteminin en önemli parçası dik kuyruk gibi birçok su canlısı artık göle uğramıyor.
Su seviyesinin azalmasıyla birlikte tuzluluk oranı neredeyse denizin tuzluluk oranına geçmektedir.
Gölde çekilme hızla devam ediyor. Kıyılarda çekilmenin izleri görülebiliyor. Bu durum bir tehlikeye daha davetiye çıkarıyor.
Bu alanlarda taban toprağının özelliğine göre herhangi bir bitkinin, otun yetişmesi söz konusu olmadığından burada çöl tozları meydana gelmektedir. Çöl tozları halkın sağlığını tehdit etmesinin yanı sıra tarıma da engel olmaktadır, turizme de engel olmaktadır.
Göl uzmanı Kesici, gölün doğal dengesiyle korunmaması halinde 2040 yılında yüzey alanının %70'inin kaybolacağı öngörüsünde bulundu. Yapılması gerekenleri sıraladı.
Şimdiye kadar yapılan hatalardan ders çıkarılmak suretiyle Burdur Gölü'nün doğal oluşumunu, doğal beslenimini, doğal korumasını ve etrafıyla birlikte bütünleşik olarak ele alınması gerekir. Derelerin ve çayların tekrar gözden geçirilip Burdur Gölü'nün beslemeleri sağlanmalıdır.
Burdurlu vatandaşlar da göl için kalıcı çözüm istiyor.
Sorun büyük. Mutlaka çözüm ortak olmalı. Ortak akılla, ortak çabayla, bilimsel anlamda çalışmaların yapılması sonucunda tabii yağışların çoğalmasıyla ancak Burdur Gölü'nü öyle kurtarabiliriz.